Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allah Allah.
Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı Körfez Şubesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi koordinesinde düzenlenen etkinlikle Nevşehir'e gitti. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı 5 yolcu otobüsüyle seyahati gerçekleştirilen 200 Körfezli, Hacı Bektaş ilçesindeki Beştaşlar mevkiinde Kocaeli Büyükşehir tarafından yeni inşa edilen tesislerde konakladı. Yeni yapılan bu tesislerde 220 yataklı prefabrik barınma, aşevi, mutfak gibi birçok imkan sunuldu. Ziyaret sırasında Hacı Bektaş Veli Türbesi, Balım Sultan Türbesi, Çilehane ve Ozanlar Diyarı'nı ziyaret eden Körfezliler son gün ise Kırıkkale'deki Hasan Dede Türbesi'ni gezerek geziyi tamamladı.
Huni hak yazılan. Allah Allah. Yiyene helal yedirene delil olan. Allah Allah. Pişirip sunanların eli dert gönlü keder görmeye. Allah Allah.
Ziyaret sonunda konuşan Körfez Cemevi Başkanı Mazlum Arslan, bu seyahate bizimle birlikte katılan kıymetli dostlara ve tesisleri yaparak seyahatimiz için bize 5 otobüs sağlayan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a, her zaman yanımızda olan koordinatör Mutlu Beyazgül'e ve bizi buraya kadar taşıyan otobüs kaptanlarına çok teşekkür ederim dedi.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın Başkanıma, Genel Koordinatörümüz Mutlu Başkanıma, halkımıza, bize gerçek anlamda destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Burası kutsal topraklarımız. Bu kutsal topraklarda herkesin Cenab-ı Hak yar yardımcısı olsun.
Körfez Cemevi Başkanı Mazlum Arslan Mutlu Beyazgül'e plaket takdim etti. 3 gün süren etkinliklerin ardından gezi sona erdi.